Tereyağı kreması nasıl yapılır? Bu videoda buna bakacağız. Malzemelerimiz: üç yüz gram oda ısısında yumuşamış tuzsuz tereyağı, dört buçuk su bardağı ince pudra şekeri ve bir paket vanilya ya da sıvı vanilya aroması. Tereyağını çukur bir kaba alarak iyice yumuşayana dek mikser ile altı yedi dakika çırpın. Pudra şekerini bir kaşık ile azar azar tereyağına ilave edin. Tereyağının pudra şekeri ile özleşmesi için yavaş yavaş katmak çok önemli. Tereyağı kremasının en önemli özelliği çok uzun süre çırpılması. Ne kadar çok çırparsanız o kadar kıvamlı bir tereyağı kreması elde edersiniz. Kıvam konusunda ise krem peyniri baz alabilirsiniz. Son aşamada ise vanilyayı da ilave edip lezzetlendirebilirsiniz. Beyaz bir tereyağı kreması elde edeceksiniz. Görsel zevkinize göre gıda boyaları ile renklendirebilirsiniz. Tereyağı kremasını hazırladıktan sonra buzdolabında mutlaka on beş dakika kadar dinlendirmelisiniz. Direkt olarak kullanırsanız süslemeleriniz bozuk olabilir. Dinlenen krema kendini toparlar ve daha net şekiller elde edebilirsiniz. Mutlaka üstü kapalı olması gerekmektedir. Açıkta kalırsa hava alan kısmında dağılmalar yaşanabilir. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.